Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir makarna yapacağız. Makarnamızın suyu kaynamaya başladı. Şimdi içerisine makarnamızı ilave ediyoruz. Makarnamıza biraz da tuz ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım ve makarnamızı yaklaşık 8 ila 10 dakika kadar pişmeye bırakalım. Makarnamızı yan tarafa aldık. Orada pişmeye devam ediyor. Şimdi biz de burada makarnamızın sosunu hazırlayacağız. Tavamızın içerisine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız tamamen eridi. Şimdi yemeklik doğranmış bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Ardından 2 diş ince doğranmış sarımsağımızı ekliyoruz. Şimdi soğanımızı ve sarımsağımızı kısık ateşte güzelce bir kavuruyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyoruz. Salçamızı da soğanımızla beraber bir miktar kavuralım. Şimdi sosumuza biraz tuz ve baharat ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak da yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı toz kırmızı tatlı biber ve çok az, yarım çay kaşığından daha az olacak şekilde kekik ekliyoruz. Baharatlarımızı ekledikten sonra da malzemelerimizi yaklaşık 1 dakika kadar döndürelim. Ardından bir paket sıvı kremamızı ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Evet, kremamız hafifçe tıkırdamaya başladı. Şimdi içerisine biraz haşlamış olduğumuz makarna suyumuzdan ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi sosumuzun tekrar kaynamasını bekliyoruz. Sosumuz kaynamaya başladı. Şimdi içerisine küçük bir kase rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz. İsterseniz kaşar yerine rendelenmiş mozzarella veya parmesan peyniri de kullanabilirsiniz. Sosumuzu tekrar bir karıştıralım. Kaşarımızın iyice erimesini sağlayalım. Şimdi makarnamızı sosumuzun içerisine alalım. Sosumuzla karışmasını sağlayalım.
Makarnamızı ekledikten sonra sosuyla özleşmesi için kısık ateşte 1 dakika daha pişirelim. Evet, makarnamız oldu. Şimdi ocağımızın altını kapayalım ve makarnamızı servis tabağımıza alalım. Evet, makarnamız servise hazır. Bol soslu harika bir makarna oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.